E, Ramazan Hoca ile görüşmemiz engellendiği söylendi. Biz avukat olduğumuzu, e, bütün kanuni olarak da uluslararası sözleşmelere dayanarak da kendisi müvekkilimiz olduğunu, kendisiyle görüşmek istediğimizi söylediğimizde hayır, sözlü olarak, sadece sözlü olarak bize e, görüşülemeyeceğini, valilik kararıyla bunun yasaklandığı söylendi. E, sonrasında biz de bunu yazılı olarak istedik ama şu an henüz bize bir şekilde tebliğ edilmemiş durumda, yazılı bir şekilde verilmemiş durumda, sadece sözlü olarak geçiştiriliyor şu anda. Ee, biz de e, onunla bir şekilde telefonla Ramazan Hoca ile konuşma imkanı bulduk. Kendisine e, bizim onu ziyaret etmek için geldiğimizi, Müslümanların ona sahip çıktığını belirtmek için, durumunu da öğrenmek için geldiğimizi söylediğimizde e, beni yalnız bırakmayın, benimle görüşebilirsiniz, ben sizi avukatım olarak kabul ettiğini söyledi. E, son olarak da bu bilgiyi almış bulunmaktayız. E, valilikten herhangi bir şekilde bize yazılı bir bilgi gelmedi. E, bu sürecin de takipçisi olacağız. Kamuoyundan da kamuoyundan da mutlaka e, desteklerini bekliyoruz. Hem hoca kendisi söyledi hem e, biz de avukatlar olarak kamuoyundan destek bekliyoruz. Ramazan Hoca'nın durumunu şu an tam olarak bilmiyoruz. Daha önceki beyanatlarında ilaç verildiğini kendisine, bu ilaçlarla beyninin uyutulduğunu söyledi. Tekrardan söylüyorum ki e, biz durumunu net olarak bilmiyoruz ve kendisiyle görüşmek istiyoruz. E, bununla alakalı hukuki anlamda süreçlerimiz devam ediyor, başvurularımız devam ediyor. Lütfen e, Müslümanlar ve vicdan sahipleri insanlar olarak bu konuya eğilmelerini ve sahip çıkmalarını talep ediyoruz, diliyoruz.